Türkiye'nin hak ve menfaatlerini korumak için cansiperane görev yapıyorlar. Mensuplarının isimleri bilinmiyor belki ama onlar vatan sevdalısı gerçek kahramanlar. Köklü bir tarihe ve sayısız başarıya sahip olan Milli İstihbarat Teşkilatı doksan yedi yaşında.
Milli İstihbarat Teşkilatımızın isimsiz kahramanları gerektiğinde derviş ve gerektiğinde akıncı misali herhangi bir karşılık beklemeksizin görevlerini yerine getirmeyi sürdüreceklerdir.
MİT'in geçmişi bin dokuz yüz on üçte oluşturulan, aynı zamanda ilk modern Türk İstihbarat Teşkilatı olan Teşkilat-ı Mahsusa'ya kadar uzanıyor. Bugünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın temeli ise altı Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda atıldı. Atatürk'ün talimatıyla Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti kuruldu. Ancak riyasetin ilk bir yılının hazırlık dönemi olduğu belirtilerek kuruluş tarihi altı Ocak bin dokuz yüz yirmi yedi olarak kabul edildi. bin dokuz yüz altmış beş yılında riyasetin değişen koşullara uyarlanması için düğmeye basıldı. Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti çıkarılan kanunla Milli İstihbarat Teşkilatı adıyla yeni bir kuruluşa dönüştürüldü. Özellikle son yirmi yıldır kurumsal ve operasyonel altyapısının güçlendirilmesiyle MİT, Türkiye'nin güvenliğine tehdit oluşturanların korkulu rüyası. Terör örgütü P K K Y P G'nin Irak ve Suriye'deki sözde sorumlularını nokta operasyonlarla vuruyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesi harekatlarının başarıyla tamamlanmasında teşkilatın çalışmaları büyük rol oynuyor. Fethullahçı terör örgütünün devlet içindeki yapılanmasının temizlenmesinde de MİT devrede. FETÖ'nün haberleşme sistemi ByLock ve gizli yapılanması deşifre edildi. Yurt dışındaki firari FETÖ'cüler yakalandı. Bir diğer terör örgütü DAEŞ'in sözde lideri El-Kureyşi, geçen sene Suriye'nin kuzeyindeki özel bir operasyonla etkisiz hale getirildi. MİT, dünya gündemine oturan son başarısını ise Türkiye'de İsrail için çalışan casusluk şebekesini çökerterek gösterdi. Teşkilat sadece operasyonel faaliyetleriyle değil, arabuluculuk rolüyle de öne çıkıyor. Kasım iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın istihbarat şeflerinin MİT'in yerleşkesinde buluşması bunun sadece bir örneği. Milli İstihbarat Teşkilatı artık bilgi toplayan ve rapor eden bir kurum olmanın çok ötesinde. Teşkilatın çalışmaları hem sahada hem de diplomasi masasında kendi oyun planını geliştiren Türkiye'nin elini güçlendiriyor.
Teşkilatımızın karşımızdaki sorunların çözümü konusunda kendisinden beklediğimiz katkıları vermeye devam edeceğine inanıyorum.